Long Smite'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayız. Ben tatile çıktım yedi günlüğüne. Yani tatile çıktım. Şimdi e, video yükleme konusu. Benim elimde hazır videolar var. Bir dakika. Birkaç tane hazır video var. Ee, bunun dışında sadece akşamları video çekebileceğiz. Sadece videolar akşamlar geliyor çünkü sabah full yani tatil yani. Sadece akşam video çekebilir veya video yükleyebilirim. Yani yapacak bir şey yok. Yani her insanın tatil gitmeye hakkı var yani. Ee, işte şurada gördüğünüz gibi hazır videolar var. Bir de şurada var. Hatta bayağı var hazır video. Gördüğünüz gibi. altı burada var. dört, beş, on, on bir. Bir tane şu hemen şu kayıtta olan var. Bunu hemen açacağım şimdi. Şunu bilmiyorum. Neyse. İşte e, yedi gün boyunca videolar sadece akşamlar gelecek. Veya sabah erken saatlerde olabilir. Onun için yapacak bir şey yok. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum atın. Bir şey yapın işte. Hepinize bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.